ARKADAŞLAR HERKESE MERHABA. YENİ VİDEO İLE TEKRAR BERABERİZ. NASILSINIZ, İYİ MİSİNİZ? UMARIM İYİSİNİZDİR HER ZAMANKİ GİBİ. VİDEOYA GİRİŞİMDE ÖYLE YAPALIM YİNE. BAŞLIKTA GÖRDÜĞÜNÜZ GİBİ DOSTLAR, 2 HAFTADA BU ARADA BEN VİDEO ÇEKEMEDİM. BAŞLIKTA GÖRDÜĞÜNÜZ GİBİ BEN SPOR SALONU TANITACAĞIM SİZE BURADA. ÖZEL KİŞİSEL ŞAHIS AÇTIĞI BİR SPOR SALONUNA GİDECEĞİM. Kİ BEN ORADA ANTRENÖRLÜK ANTRENMAN YAPACAĞIM. ORAYA GİDECEĞİM. BAKALIM ORANIN SİSTEMİ NASIL, BURADAKİ SPOR SALONLARI NASIL, İÇERİĞİ NASIL, GÜZEL Mİ, DEĞİŞİK Mİ VEYA BİZİMKİ GİBİ Mİ, TÜRKİYE'DEKİ GİBİ Mİ VESAİRE. Kİ BURADAKİ SPOR SALONLARI İKİ AYRI ARKADAŞLAR. BİR ŞİRKETİN AÇTIĞI, YANİ BİRÇOK KURUM, BİRÇOK YERDE SPOR SALONU AÇAN KURUMLAR VAR. O AYRI, BİR DE İŞTE GERÇİ TÜRKİYE'DE DE ÖYLE DE KİŞİSEL, YANİ KENDİ ŞAHSİ AÇILAN SPOR SALONLARI VAR. BEN ONLARI TERCİH EDİYORUM. DAHA DOĞRUSU BENİM ARKADAŞIM SPOR SALONU SAHİBİ. YAKIN BİR ARKADAŞIM. HATTA ALMANYA'NIN HAFİF SİKLET Mİ OLUYOR, ORTA SİKLET BOKS ŞAMPİYONU. KENDİ EKSTRADAN BİR SPOR SALONU AÇTI. ORAYA GİDECEĞİM, BEN ORADA YAPACAĞIM. ARKADAŞLAR BU ARADA ŞUNU SÖYLEYECEĞİM BEN SİZE. YA, YOUTUBE HAYATIM BOYUNCA BELKİ İLK DEFA SİZE BEN BUNU SÖYLÜYORUM. İŞİMLE ALAKALI BİLMİYORUM SÖYLEMİŞ Mİ VİDEOLARIMDA BAKMADIM. AMA ZANNEDERSEM SÖYLEMEDİM BEN ARKADAŞLAR. ÜNİVERSİTEYİ SAYMAZSAK TÜRKİYE'DE. YA BENİM ASIL MESLEĞİM, BEN FİTNESS ANTRENÖRÜM ARKADAŞLAR. BELKİ İLK DEFA BUNU SÖYLÜYORUM SİZE. BENİM MESLEĞİM BU. Kİ ZATEN ŞEYDE DE INSTAGRAM'DA DA BAZI SORULAR SORUYORSUNUZ. YOUTUBE YA DA VİDEONUN ALTINDAKİ YORUMLARA. BENİM ASIL MESLEĞİM, BEN FİTNESS ANTRENÖRÜM DOSTLAR. Kİ ZATEN ŞU ANDA DEDİĞİM GİBİ FİTNESS'A GİDECEĞİM. Kİ BENİM KİŞİSEL ÖZEL DERS VERDİĞİM SALONA GİDECEĞİZ. ORAYA GİDECEĞİZ. BEN ÖZEL DERS VERİYORUM BU ARADA. KİLO ALMA, KİLO VERME VESAİRE VESAİRE, GÜÇ ARTTIRMA GİBİ PROGRAMLARIMIZ VAR. DEDİĞİM GİBİ BEN ASIL FİTNESS ANTRENÖRÜYÜM. BENİM MESLEĞİM BU. TABİ ALMANYA'YA GELDİKTEN SONRA FARKLI FARKLI MECBUR İŞLERE GİRDİK. ÇÜNKÜ YENİSİN BURADA. Kİ BENİM BELGEM FALAN DA VAR. BELGELİ BEN ÇALIŞIYORUM. Kİ ZATEN ALMANYA'DA BELGESİZ ÇALIŞAMAZSIN DA. DEDİĞİM GİBİ KONUDAN PEK FAZLA <laughs> SAPMAYALIM. DEDİĞİM GİBİ SPOR SALONUNA GİDECEĞİM. BAKALIM ONUN SİSTEMİ NASIL, Kİ BİZİM SPOR SALONUNDA SAUNASI VAR, BOKS BÖLÜMÜ VAR AYRI YANİ. ZATEN VİDEODA BEN SİZE SÖYLEYECEĞİM, AKTARACAĞIM YAVAŞ YAVAŞ. ŞİMDİ ORADA GÖRÜŞMEK ÜZERE DOSTLAR. ARKADAŞLAR GELDİK. SALONUN GİRİŞİ BURADAN. ŞURADAN BİR İÇERİ GİRECEĞİZ. BAKALIM NELER VAR NELER. GİRİŞTE BÖYLE BİR ŞEYLE KARŞILAŞIYORUZ ZATEN. BURADA YAZIYOR FOREVER FİT DİYE. ŞÖYLE BİR GÖSTEREYİM SİZE. SALON BU ARADA İKİ KATLI. ŞURASI FİTNESS ALANI, YANİ BODYBUİLDİNG ALANI. YUKARISI EFENDİME SÖYLEYEYİM BOKS ALANI. BOKS ALANINDAN SONRA GİDECEĞİZ. GİRİŞİ BÖYLE ZATEN ARKADAŞLAR. BURADA İŞTE KARTINI VERİYORSUN. ONLAR DA SANA ANAHTARINI VERİYOR. ŞİMDİ SOYUNMA ODASINA FALAN DA GİDECEĞİZ. İLK BAŞ BÖYLE BİR GÖSTEREYİM.
Dediğim gibi benim arkadaşım dedim ki boks antrenörü ki boksör bir de. Onu da böyle bir göstereyim. Orada burada kendine güzel bir bölüm yapmış. Onu da göstermeden etmeyeyim. Şurası genellikle yaşlılar alanı. Yani yaşı ilerlemiş insanlar, pek fazla hareket edemeyen insanlar gelip burada antrenmanlar yapabiliyor. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Şurada işte bacak hareketleri falan var. Accentration falan var. Leg var. Bundan sonra arka bacak çalıştıran hareketlerimiz var. Bunlar genellikle old school. Arkadaşımız nereden buldu bilmiyorum ama eski bu Arnold döneminden kalma aletleri buldu. Şöyle şurası da böyle. Burası da calf için. Burada göğüs için ve daha doğrusu lat bölüm var. Lat nedir, istasyonu var burada. Şurada göstereyim. Şurada zaten şeyler var. <clears throat> Affedersiniz, ne onun adı? Bisikletler falan var. Orada hanımefendi spor yapıyor. Onu çekmeyeyim, hani görmesini istemiyorum. Şöyle şuradan da bir göstereyim size yavaş yavaş. Arkaya dumbbell'ların oraya doğru gidelim. Şurada bir tane istasyon var. Şurada böyle duruyor. Bu da serbest kol tek dumbbell yapmak için. Çok güzel, bu eskiler bilir. Dedim ya, burası old school yapmış arkadaşım. Bunu nereden bulmuşsa helal olsun. Şurada zaten plakaları bırakmak için öyle bir düzenek yapmışlar. Bundan birkaç tane var. 1, 2, 2, 3 tane var böyle. 3-4 tane. Plakalar dizmek için. Aynalar böyle. Klasik. Tam bir old school. Şu makine çok güzel bir makine. Göğüs için bu da bench press'in makinesi. Serbest ama çalışma çok güzel bu da. Şöyle göstereyim ben size biraz daha. Burada da zaten dumbbell'lar var. T 1 kilodan tutun 60 kiloya kadar, 50 kiloya kadar dumbbell'lar var. Her birinden de çifter çifter var. Şurada bir squat istasyonu var. Daha doğrusu serbest ağırlık istasyonu, öyle söyleyeyim size. Genellikle burada squat veya sırt çalışılır. Çalışıyorlar daha doğrusu. Dumbbell'ları size böyle göstereyim. Daha doğrusu birazdan benim öğrencim gelecek. Birazdan öğrencim gelecek. Onu çalıştıracağım. Burada da calf raise falan var. Şurada bench press'ler falan var. Bench press var. Decline press var. Yukarıya daha sonra gideceğim. Şurası da bir böyle pek aletleri anlatmayayım tek tek ya. Şöyle göstereyim ben size.
Böyle yukarı doğru gidelim arkadaşlar. Şuradan geldik. Burada merdivenler var. Merdivenlerden yukarı çıkacağız. Burada da sauna bölümünü size göstermek istiyorum. Şu an sanırım karanlık, özür dilerim. Saunalar da kapalı olması lazım. Şurası birinci sauna. Bilmiyorum ışık nereden açılıyor burada ya. Bir bakayım. Eğer açabiliyorsam. Arkadaşlar ışık bulamadım, tekrar göstereyim. Burası birinci sauna. Şurası ikinci sauna. Şöyle bir saunanın birinin içini göstereyim size. Görebildiğim kadar. Hani klasik bir sauna işte ya. Buraya yaklaşık rahat 5-6 kişi, 7-8 kişi sığar. Şöyle göstereyim. Öbürünü göstermeme gerek yok zaten. Saunadan çıktıktan sonra burada şezlonglar var böyle. Şezlonglarda kendinize dinlenebiliyorsunuz. Veya şurada arkadaşlarınıza girmişseniz saunaya, şuradan da bir oturarak keyif yapabilirsiniz. Masa sandalyeler var. İçeri zaten tuvalet, banyo falan. Şuradan saunaya doğru gidelim. Pardon, sauna diyorum. Soyunma odasına doğru gidelim. Şuradan böyle gidelim. Burada fotoğraflar var. Şöyle burası bayanlar tuvaleti. Şurası erkekler tuvaleti. Karşısı depo alanı. Bir de acil çıkış bölümü. Şu taraf bayanlar soyunma odası. Şu taraf erkekler soyunma odası. Erkekler soyunma odasına bir gidelim. Gördüğünüz gibi klasik soyunma odası. Tabii duşu var. Duş bölümü burası. Arkadaş duş alıyor. Böyle yani, başka göstereceğim bir şey yok sanırım. Fönümüz var. Çıkalım şimdi buradan. Şurası da antrenmanları bitirdiğiniz zaman gelip burada dinlenebilirsiniz. Arkadaşlarınızla oturabilirsiniz. Zaten arkası spor bölümü. Bizim burada sularımız yani hem Stillwasser yani normal su, bir de mineral Wasser yani sodalı su. Spor salonunda genellikle bilmiyorum başka spor salonunda ama burada hep bedava. Burada ardından böyle meyveli içecekler de içebiliyorsun. Hep bedava yani, ücretsiz bunların hepsi. Şurayı da göstereyim ben size. Şimdi arkadaşlar şu odaya doğru gideceğiz. Bak bu odada serbest çalışma alanı demeyelim de hani genellikle kardiyo alanı. Şuraya bir açayım böyle size. Şimdi falan zaten böyle toplar böyle dizilmiş. Ondan sonra mide çalışmak için minderler burada. Şurada zaten görüyorsunuz bir ton bisiklet var burada. Yaklaşık 10-13 tane böyle bir şey. Burası da böyle bir serbest bir çalışma alanı. Daha doğrusu kardiyo alanı, kurs alanı. Kurs veriliyor burada. Şurada zaten müzik seti var.
Şunlar da, bunu bilmiyorum, bu yeni gelmiş herhalde. Şurada sopalar var işte, bazı aletler var yardımcı olmak için. Şurada 1 kiloluk, yarım kiloluk dumbbell'lar var. Dediğim gibi arkadaşlar burası da böyle bir alan. Şurayı da göstermeden edemeyeyim dedim. Şimdi yukarı doğru çıkalım. Şimdi şu merdivenlerden yukarı bir çıkalım. Arkadaşlar yukarıda çalışan var ama problem olmaz herhalde ya. Şimdi ben size söylemiştim, benim arkadaşım boksör diye, boks şampiyon diye. Alt taraf zaten gösterdim ya size. Burası fitness alanı, bodybuilding alanı. Yani demirlerin olduğu yer. Burası da boks bölümü. Şurada bir ring var. Antrenman yapmak için kendine şöyle büyük, tam ideal bir ideal ring ya, tam yani. Olimpik ring mi diyorlar, ne diyorlar. Böyle ondan sonra burada arkadaşım şöyle bir ton 3 tane şurada var. Şurada da var yaklaşık 5-6 tane de orada var. Boks torbası. Şurada ağırlık topları var. Şöyle biraz arkaya doğru gidelim. Şurada zaten aynası var. Çok güzel bir salon burası. Bir geniş açıdan alayım. Biraz weitermachen abi. Şöyle. Şöyle göstereyim. Fitness salonuna geldik. Boks salonuna geldik. Bakalım nasıl görünüyor size göstermeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım burayla ilgili acaba eksik bir şey veya doğru söylemediğim şeyler var mı? Aylık fiyatları belki sorarsınız. Burada aylık 15 euro, 20 euro, 10 euro değişiyor. Kampanyalar oluyor. 9.90'a, 20 euroya falan değişiyor her şey dahil. Saunasını gösterdim, spor salonunu falan gösterdim. Vesaire. Eğer unuttuğum bir şey varsa siz yorumlardan belirtin dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.